Altıncı bardağım. Ölçtüm bu sefer suyu. Şöyle bir kaşık tuz attım yemek kaşığına. Ve bir maya, kuru maya. Gördüğünüz gibi şimdi yoğuracağım arkadaşlar. Bismillah diyerek. Evet arkadaşlar, un ilavesini yaptık. Gördüğünüz gibi hamurumuz olmak üzere. Üstünü kapatacağız. Şöyle bezle atalım. Tuttuğumuz hamuru açıyoruz bakalım ne derece kabardı. Oh maşallah. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi fırına attık. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz de pişti. Çıkarıyorum şimdi. Yaptığım ev ekmeğinin üstüne yağ sürüyorum arkadaşlar, sıcak. Gördüğünüz gibi çok şahane bir ekmek oldu. Ve üstüne Trakya'nın meşhur boyunu serpiyorum. Bizde sıcak ekmek olduğu zaman yağ sürülür, üstüne de boy serpilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun.